Hepinize merhaba, ben Akın ve bugün sizlerle Minecraft Herobrine Chamber oynuyoruz. Yanımda Mert Aga var. Yanımda zaten şurada görüyorsunuz. Üstünde yumruk resmi var. Bu arada videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Mert hoş geldin. Mert sesin gelmiyor. Şu ağaç arkadaşlar. Mert sesin gelmiyor.
Geliyor kanka.
Ha, şimdi konuşuyorsun kanka. Şimdi evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın demiştim zaten. Mert öleceksin.
Ölmedim kanka. Öldüm mü?
Kanka jungle orman odunu bu.
Ya önüme geçiyorlar kanka ama kırdım.
Evet arkadaşlar, şu an birinciyiz gördüğünüz gibi. Proka iş başında.
Ya yanlış yaptım.
Şuradan kanka ben TNT'ye yaptım TNT'yi.
Ah.
Kanka inşallah videoda çıkar inşallah.
Kanka dal birini.
Bu da öyle bir anımızdır ve bir kalbim var. Uf, rekt!
Benim de kanka.
Kanka birisine öyle bir rekt attım ki. İnşallah videoda hacker gelmemiştir.
Oha kanka herkesi ben atıyorum.
Kanka şu an ben de hayattayım.
Aa kanka sana vurdum yanlışlıkla.
Bir şey değil kanka. Adama attık.
Tak. Yes.
Kanka gel. Yumrukla dövüşek.
Aynen kanka. Kanka atacaksın yalnız yumrukla. Kanka canın gitmiyor değil mi?
Gitmiyor gitmiyor.
Kanka stop teaming yazıyorlar.
<laughs> Kanka.
<laughs>
Aha ne çabuk. Şu an birinciyiz arkadaşlar. Birinciliğimizi koruyoruz. Bu arada Herobrine Chamber'ın ilk videosu için güzel bir beğeni istiyorum arkadaşlar.
Hiç yok.
Ve şu an birinciyim arkadaşlar. Hop. Bitirdim parkuru.
Ben kanka onu hiç yapamıyorum.
Kırdım bir tane şey. Kanka yukarıda yok. Yukarı çıkma boşuna.
Ben de kırdım kanka yok. Ben de kırdım merak.
He. Tamam. Kanka uçsana, niye dolaşıyorsun? Bak ben uçuyorum.
Doğru.
Kanka adamlar diamond'ı bulunca önüne geç de adamları kıramasın.
Hı hı, tamam.
Kanka evet, ben bunu çok güzel yaparım.
Ben de kanka. Daha binmiştim ama.
Kanka aynı takımda değiliz.
Aa kanka üçüncüyüm. Üçüncüyüm kanka.
Kanka biz kazandık tamam galiba.
Oha kanka üçüncülüğe gittim. 4 kere 41, 4, 8, 12, 16, 164.
84. 84 mü diyor?
164'tü.
<laughs> Kanka ya.
Kanka eğilerek niye yapıyorsun?
Bilmiyorum ki kanka. Oley! Kanka tam yaptım, biri üstüme atladı.
Ben. Bunun taklidi arkadaşlar bu arada bu.
Oh be. Oh, yapabildim mi? Yaptım bari, iyi.
Şu an hala birinciliğimizi koruyoruz arkadaşlar. Kanka ray yapacaksın. İki tane yana, ortaya da şey.
Ama kanka bana bir çubuk verdi. Nasıl oluyor?
Bak şey kanka. Böyle alt aşağı şey kanka. Neyse boşver.
Ah! Ha tamam, anladım.
Bak ortanın ortasına şey çubuk. Sonra diğer yanlarına full şey demir.
Evet. Hı, tamam. Ah öldüm.
Kanka ben ölmedim hala ve birinciliğimi koruyorum.
Kanka sen beni görebiliyor muydun sen? Ben uçarken.
Nerede? Nerede görebiliyordum?
Ya ben mesela öldüm kanka, beni görebiliyor musun? Burada.
Yok, göremiyorum.
Hayır! Hayır!
Kanka bitirdim. Pink. Pink efsane uzakta, kimse yapamaz. Aa, birisi yaptı.
Oha, ben yanlış pinke gittim kanka. Ben yanlış pinke gittim.
Tamam.
Ya niye beni düşürüyorsun arkadaşım ya?
Ben başkasını düşürttüm, o da seni düşürtmüştür kesin.
Aynen, büyük ihtimalle kanka.
Ha, bitirdim.
Neyse ben...
Tam bitirdim, adam vurdu bana.
Black.
Kanka biliyorum burası. Bak burası Black. Orange mi lan? Of, texture pack'te hiçbir şey belli olmuyor ki anasını satayım.
Tam son anda. Ah. Biri GG. Kanka geldim.
Birisi de...
Kanka öleceğim. Öleceğim kanka.
Kanka öldürdüm.
Beni
Öldürdüm kanka.
İşte kanka.
Kanka gel selfie çekinek.
Kanka kanka. No team yazıyorlar.
Kanka ben resim çektim bunu şey videonun başına koyacağım.
Kanka.
Tamam yaptım ben.
Kanka ben onu hiç yapamıyorum.
Kanka zıplayarak yapacaksın onu.
Hayır. Hayır.
Kanka ben birisini attım.
Gidiyorum. Kanka şu Samuel'i at.
Kanka düşmedi hala.
Attım kanka.
Kanka gel, ben attım. Oh, no diyor adam da.
Kanka.
Kanka senin makrolu mouse'un var değil mi? Ama burada
Aynen kanka var. Burada bir işime yaramaz makrolu mouse ya.
yarar o PvP şeyinde.
Oo biri GG.
Adamlar bana targetlanıyor ve kestim.
İşte bu.
Kestim. Kanka bu son oyundu galiba. Evet. Şimdi arkadaş...
Kanka benim canım full.
Tamam kanka. Benimkisi 4 kalp boş.
Ben dördüncü.
4 kalp boş. Evet arkadaşlar, böyle kazandık. Şimdi diğer ele geçeceğiz birazdan arkadaşlar. Kazanmamızı izleyelim ilk başta.
Kanka beni büyük ihtimalle çarpacak.
Beni çarpmayacak.
Evet.
Videoyu beğenmeyi beğenin. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Tamam kanka.
Yanımda yine Mert var. Hoş geldin Mert'ciğim.
Hoş bulduk kanka.
İnşallah bu oyunu da kazanırız ve videoyu çıkartırız arkadaşlar. Bu videoyu intro gelmeyecek arkadaşlar. Daha intromu bitiremedim. Arkadaşımın yapmasını isteyeceğim. Sonra. Şimdi başladı oyun. Kanka kaç?
4, 8, 12, 8, 16, 24. Kanka 148.
Hepsi. Aa, yapamadım iyi. Kanka kara olan. Kanka ananiste kırıldırma. Ananiste.
Kanka kırdım.
Kanka ananist kırdı mı?
Kırdım.
Ananist kıramamış mal.
Anayız kanka.
Anais. <laughs> Anais. <laughs>
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Kanka ikinci F ile başlıyor.
Aa kanka.
Kanka ikinci şu mu? Yok. İkinciyi öldürmüşler.
MP 37.
Kanka arkanda kız var.
Öl.
Kanka birisi daha düştü.
Aa kız.
Tam arka.
Kanka.
Aa ölmedim.
Aa ben de ölmedim. Buraya hiç gelmiyor lan. Aa yanındaymış, görmedim.
Şu an birinciyiz arkadaşlar. Videoyu yine söylüyorum, beğenmeyi unutmayın. Bitirdim kanka. Kanka zıplayarak yapacaksın.
Ben bitiremiyorum kanka.
Onu zıplayarak yapacaksın da. 200 200 mü? 200.
358 kanka. Kanka 358.
Kanka ben yapamadım.
Hop, birisini aşağı attım.
Bir kızı düşürüyor. Ah! Kanka kız atladı sonra altını kazdı. Ben de düştüm. Kendine ada yapıyor. Yazık günah fakirdir. Ulan aa düşüyorum.
Kanka adamı öldürdüm ama. Mert Aga sen ikinciymişsin ya.
Ben de. Oha! Ben bilmiyordum kanka.
Mert, seni durdurmalıyım.
Kanka girme içime. Yer söyle.
Kanka üçte yok.
Liste olmadığını ben de biliyorum da.
Ah, benim birinciliğimi birisi kapmış. Aa, geri birinci oldum ama.
Kanka ben dördüncülüğe düştüm of. Bitirir bitirmez şu yanındakini atlayacağım.
Peki kanka. Kanka birinciliğimi korurum ben.
Oo, yine attım. Kanka sen bunda çok iyisin de ben bunu bilmiyorum.
Hop. Ha, yapamazsın sen <laughs> yaptığımı. Kanka bir tane adama fark attım ben. Aa, burayı ben...
Oh. Aa birincisin kanka.
Kanka Pedro'nun önüne gel.
Kanka Pedro kim? Aa Pedro.
Kanka ikimiz de birinciyiz onunla.
Aa aynen kanka. Bom.
Kazandım yine. Aha, bir puan öndeyim ben.
Atlayacağız. Hayır.
Kanka Pedro.
Aa kanka.
Pedro'yu öldürdüm. Öldürdüm herkesi.
Ha, tamam kanka. Aa öldüm.
İnşallah. Ben ölmedim hala. İnşallah birinci oluruz ve videoyu like atarsınız. Kanka bak, bana bak, bana zıplayarak bak. Hem hareket ederek bak. Böyle hareket ederek zıplayarak at. Ha işte öyle.
Aa, oha. Ben de diyorum nasıl kazanıyor?
İşte kanka ben de bunu bilmiyordum. Kafama göre takılırken buldum.
Bye. Bye. Kanka bütün kızları ben attım. Hepsi kız.
Aa kanka ben de bir tane kız atacağım.
Attıklarımı.
<gasps> Beni attılar kanka.
Kanka o kızı ben atacağım. Bunu da atayım da kız rekorunu. Kanka 3 tane kız attım ve birinci oldum.
O kız ben atacaktım ama attılar beni.
Aa, o hedefin üstüne çıktım kanka sonra düştüm. Aa tekrar o kız.
Kanka Pedro, ben Pedro'ya daldım.
Ben o kıza daldım. Ben Enderman King'e daldım.
Ben Anahit'e daldım.
Kanka dal şuna. GG.
GG.
Gel kanka poz verelim.
Hadi herkese poz verelim. Oh yeah.
Gel kanka yanıma. Diyeyim. <laughs> Çok zekisin.
Hop ben geldim. Kanka sen oradan, ben oradan.
Ah ben öldüm.
Ben herkese aldım kanka.
Ben tekrar kızlara dalacağım. Öl lan. Öl lan.
Ben şu an erkeklere de alıyorum çünkü ben adamım.
Aa kanka sana dokundum yanlışlıkla.
Kanka Anais. Anais'i ben öldürdüm.
Daldım kanka. Kanka öldüm. Hadi kanka.
Öldürdüm son kalbimle de. Kanka ben bu Herobrine Chamber'da ne?
Oo! Oo! Az önce var ya.
Kanka
Nasıl kurtuldum biliyor musun?
görmedim de kanka, ben bu Herobrine Chamber'da proyum ya.
Ah. Bende lag oldu. Beni geri attı. Ondan gelemedim.
Bak şunun ikisi aynı renk değil mi? O yüzden düştüm.
Kanka blue hemen.
Hop ve birinci. Bir ilk.
Oo, kanka ben sonuncuyum. Sonuncu değilim de.
Oha.
Tabii kanka kaç oyundur kazanamıyorum ben.
Buldum kanka ben. Hatta iki tane buldum. Kır kanka.
Kırdım kanka. Ben mi kırdım onu?
Kanka iki tane nasıl da bulduk.
Ben.
Yan yana.
Jumping love.
Kanka son oyun. Bundan sonra ha son oyun kanka bu. Kanka bana vurma, ben çıkayım da birinci olayım.
Tam kanka tam dibimdesin. Zaten vurmuyor.
Çıktım. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.